Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir bayan arkadaşımız, kardeşimiz soruyor. Diyor ki hocam ben fazla tüyleri, kılları bedenimden alıyorum. Bu tüyleri almak için bugün de biz biliyoruz bunu almak sünnettir diyor. Ama bugün de kesin almak var. Yani daimi. Yani bu da nedir? Lezerden. Acaba bu caiz mi, caiz değil mi? Yani İslam'ın emrettiği tüyleri, pis kılları almak, yani de eli, ayağı kadını bu caizdir alması. Bunları diyor ben daimi yok edebilir miyim? Yani lezerden seanslar alıyorlar. Devamlı 5-6 seans. Bu ne yapıyor? Alıyor. Ebedi alıyor. Evet. Bunda alim bu yeni bir güncel olduğu için hocalarımız buna izin vermişler. Bir mahsur yoktur. Çünkü Allah Teala emretmiş o tüyleri, kılları almak lazım. Ama alırken ister geçici olsun ister daim olsun aynendir. Bir mahsuru yoktur. Ama daimi almakta bir şart koymuşlar lezerde. Hatta iki şart koymuşlar. Birincisi onun yan etkisi olmasın. İnsanın bedenine zarar vermesin. İkinci şart onu yaparken mahrem olması lazım. Yani kadının avreti görünmemesi lazım. İlla zaruret için bir mahsuru yoktur. Burada caiz olur. Bir mahsuru yoktur inşallah. Yani kadın yapsın. Kadın yaparken de bunu bir tane ortada bulunması lazım. Avret mahallelerini mesela dizden yukarı mahallini yaparken her yerini meydana atmak değil. İhtiyaç kadarı avretini keşfetmek lazım. Ne kadar ihtiyaç var lezeri dolaştırır o kadar yeri açarak böyle devam etmesi lazım. Bu şartlar olsa inşallah bir mahsur yoktur. Allah Subhanahu ve Teala her bizim dinimiz yüsürdür, kolaydır ama ölçü var. Ölçüleri aşmamakla Allah'ın verdiği teknolojiden, nimetten, ilimden İslam dini faydalanabilir. Allah Teala daha iyisini bilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.